Ürgüp Belediye Başkanı Mehmet Aktürk, Ürgüp Millet Bahçesi projesi kapsamındaki on üç bin metrekarelik alan üzerine kurulacak Millet Bahçesi Spor Alanı Konsept Projesi, Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan yüzde yüz hibe alarak yapılacağının müjdesini verdi. Başkan Aktürk, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamasında, Ürgüplü hemşerilerimize büyük müjde, Ürgüp Millet Bahçesi Spor Alanı Konsept Projemiz yüzde yüz hibe aldı. İlçemizde yapılacak toplam alanı iki yüz yirmi üç bin metrekare olan Ürgüp Millet Bahçesi projesi kapsamındaki on üç bin metrekarelik alan üzerinde kurulacak Millet Bahçesi Spor Alanı Konsept Projesi Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan yüzde yüz hibe alarak gerçekleştirilecek. İlçemizde yapılacak olan spor alanı kompleksi içerisinde bir adet yarı olimpik yüzme havuzu, bir adet kapalı ve açık halı sahaları, tenis kortu, basketbol, futbol ve voleybol sahaları yer alacak. Projemizin gerçekleşmesinde başta Gençlik ve Spor Bakanımız Doktor Mehmet Kasapoğlu olmak üzere Valimiz İnci Sezer Becel, İl Başkanımız Ali Kemikkıran, Milletvekillerimiz Mustafa Açıkgöz ve Yücel Menekşe'ye vermiş oldukları destek ve katkı için teşekkür ediyorum. Sizler her şeyin en güzeline layıksınız ve bizler sizin için gece gündüz mücadele etmeye devam edeceğiz ifadelerine yer verdi.